Merhaba arkadaşlar, yaş ortalaması on sekiz olan bir ekip oluşturuluyor. Ekipten seçilen bir oyuncunun on sekiz yaşında olma olasılığı iki bölü üçtür. on yedi ve on dokuz yaşları için buradan nasıl bir seçim yaparsak ortalamamız on sekiz olur. Yaşı on yedi olan bir kişi seçersek, yaşı on dokuz olan bir kişi seçersek on yedi ile on dokuzun ortalaması on sekiz olacaktır. Yani on yedi yaşında bir kişi, on sekiz pardon on dokuz yaşında bir kişi var. Biz on sekiz yaşındakileri bulmak istiyoruz. on sekiz yaşında x kişi olsun. Burada olasılık değerimiz ne olacak? İstenilen durum on sekiz yaşında olanlar yani x. Tüm durumlarımızın sayısı da tüm kişiler yani x ile ikiyi toplarsak x artı iki. Bu sonuç iki bölü üç olacakmış. İçler dışlar yaparsak üç x eşittir iki x artı dört. Karşıya atarsam x eşittir dört gelir. Sorumuz şu. Bu ekipte kaç sporcu bulunmaktadır? on sekiz yaşında olanlara x kişi demiştik. X'i dört bulduk. iki kişi de burada var. Toplamda altı kişi. Cevabımız C seçeneğidir. İyi çalışmalar.